Motorlu bir uçakla uçan ilk insanlar olan ünlü Wright kardeşlerin adları nedir? A. August ve Louis. B. Ethan ve Joel. C. Orville ve Wilbur. D. Michael ve Fredo.
%50 joker hakkımı kullanmak istiyorum ve utanıyorum <laughs> bunu yaparken.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda iki yanlış seçenek devre dışı kalacak.
Bir de seyircilerime sormak istiyorum.
Peki. Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Motorlu bir uçakla uçan ilk insanlar olan ünlü Wright kardeşlerin adları nedir? B. Ethan ve Joel. C. Orville ve Wilbur. Ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı. Evet. Seyircilerimiz %64'lük bir oranla C şıkkını işaretlemişler.
Aslında en başında C diyecektim ama riske atmak istemedim. C, Orville ve Wilbur son karar.
Havacılıkla ilgili bir dergi çıkardığını söyledin.
Evet.
Evet, oradan o yüzden ah ah yaptın zaten.
O yüzden.
Bunu biliyor olman gerekiyordu net bir şekilde.
Evet, biliyorum.
Hem de sivil havacılık okulu okuyorsun.
Evet. Ama burada böyle yani bilmem gereken bir şeyden rezil olmak istemedim açıkçası. Sanırım bundan korktum biraz.
Neyse ki sorunun üzerinden atladık. Jokerlerimize sebep olsa da. Evet, barajı geçtik. Barajı geçtik ama bütün jokerlerimizi kullandık. Fakat barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkını kazanmış olduk. Ve bildiğin gibi artık süre sınırımız da yok.
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.